Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Evinizde yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder. Ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, annesinizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın, dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızarme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızarme bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızarme bakımını sağlıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut büyüsünün bozulması için olan işlemi anlatıyorum. Nohut büyüsü nedir? Size yapılmış olan bu tarz nohut büyülerini ya da baklagil büyülerini bozabilen bir işlemdir bu. Nok çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment Hocam Instagram kanalında ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.